Kur'an'dan bilimsel bilgi çıkarmak meselesi var. Bu Kur'an'dan bilimsel bilgi çıkarmak mümkün mü? Veya böyle söyleyebiliriz. Bilimsel bilgiler olur mu? El cevap evet deyip not bitiriyormuşuz videoyu. Ama şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki bu meselede bilimsel bilgi meselesini şöyle yapalım. Cenab-ı Hakk'ın hadsiz kemalatı dedik var. Hadsiz demek bütün her şeyde hadsiz, limitsizlik manası var ve tam ihata var. Ve dolayısıyla da hadsiz, limitsiz, tam ihata olan mevzu bizim kavramımız için bilimin şunu yapması gerekiyordu. Zaten onu yaptı. Ne yaptı? Aksiyomlar kurdu. Bilimin temel aksiyomlarını kurdu. Onun üzerine bilim kabulleri ortaya koydu. Onun üzerine bilim yapmaya başladı. Matematik ön kabulleri gibi bilim ön kabulleri yapmaya başladı. Sonra o şekilde onların üzerine bilimin temel felsefesini ve diğer çıkarımlarını ortaya çıkarmaya başladı. Böyle yapması gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın şu yaratılıştaki hadsiz kemalatına karşı insanlığın tek çaresi aksiyomlar ileri sürmektir. Matematik olarak da bu böyledir. Hani bu fiziğin lisanı dediğimiz. Ayrıca fizik ve kimya, biyoloji diğer bütün fenler içinde böyledir. Aksiyom kurmadan olup bitene karşı bir yorum geliştirmek mümkün değil. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın dediğim gibi rububiyeti, kemalatı, şuunatı, sıfatları ve isimleri kayıt altına alınmaz. Bunu belirtmek isterim. Hani herhangi bir kayıt altına, şart şurt altına almak mümkün değil. Çünkü her şeyde hadsizlik, hudutsuzluk var. Dolayısıyla da bu işçiliğine yansır tabiri caizse. Yani fiillerine yansır. Dolayısıyla fiil demek bu şu an bizim fenlerin ilgilendiği konu demek. Bütün fiiller fenlerin konusudur. Bugün işlediğimiz bütün hani mesela nedir? H eşittir bölü AT kare diyorsun. E eşittir MC kare diyorsun. Bunlar hep nedir? İş, oluş, güç, fizikle ilgili meseleler veya kimyasal meseleler nedir? Şeydir yani fiiller üzerinden konuşuyoruz. Dolayısıyla fiiller de Cenab-ı Hakk'ındır tüm fiiller ve bu meselede de o fiiller de esasında kayıt altına alınmaz. Kayıt altına alınmadığı için bizim peki ne yazıyoruz biz oraya E eşittir MC kare falan diye? Sadece öz bir ifade yazıyoruz. Bir yaklaşımda bulunuyoruz. Bir teori üretebiliriz. O teoriyi de aksiyomlar sisteminin üzerine oturtturmuş fen, matematik üzerine o teoriyi oturtturabiliriz. O teori üzerinden doğrulamalar, yanlışlamalar yapabiliriz. Ve ondan sonra onun çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. Ve o teori hep teori olarak da kalacaktır. Belirtmek istiyorum. Bütün teoriler teori olarak kalacaktır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları kayıt altına alamadığı gibi, anlamadığı gibi, anlamayacağı gibi de bunu ve neticesi olan Cenab-ı Hakk'ın fiilleri, yani bu fenlerin konusu olan tüm meselelerde gerçek manada kayıt altına alınmaz. Bu noktada bilimsel bilgi meselesine gelince Kur'an'dan mesela bu meseleyi kavramak bizim bilimsel bilgi kapasitemizi birken 100, 1 milyon yapacak.
Ve mesela bir karıncayı bir bahar sisteminde, bir baharı mesela güneş sisteminde, güneş sistemini galaksi sisteminde, galaksiyi tüm kainat sisteminde yarattığını diyorum. Bakın aynı sistemde, aynı kanunlarla idare ettiğini kavradığımız zaman ve aynı F kuvvetinin geçerli olduğunu fark etmeye başladığımız zaman kainata lineer bakış açımız değişecektir. Lineer bakış açımız demek şudur. Yani işte bir karınca yapmak için diyelim ki bir güne ihtiyaç varsa 100 karınca için 100 güne, bir dünya gezegeni yapmak için 4,5 milyar yıla, işte kainatı yapmak için şu kadar yıla falan falan, yok öyle bir şey değil. Onu belirtmek istiyorum. Bir karıncayı, bir galaksiyi yapmak aynı F kuvveti ve aynı zamanlamaya ihtiyaç var. Yani ihtiyaç da bu. Kudretten bahsediyorsak böyledir. Ve dolayısıyla bunu anladığımız zaman lineer mesele yıkılacaktır. Ve gerçek manada limitsizlik noktasında kainata baktığımızda ki kainat bizim bunun dersini verir. Yani şu tüm halleriyle. Ve dolayısıyla buradan gerçekten bilimsel hakikatler çıkaracağız ve o zaman belki hakikaten gezegenler değil, belki yıldızlar arası mesaj göndereceğiz ve belki mahluk göndereceğiz yani. Bilemiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem realize olabilir. Yeter ki bakış açımızı değiştirelim olup bitene. Lineer bakış açısıyla varacağımız yerler çok limitlidir. İşte bu da uçan, yere konan uçaklar yapabiliriz. İşte gidip gelen bir takım uydular yapabiliriz. Bu kadar olacaktır yani. Onu söylemek istiyorum. Fakat kainat sistematiği bunun üzerinden dönmüyor. Bilimsel bilgi çıkarmak manası bir de ayrıyetten ayetleri okuyarak içinde saklı mesajlarından gibi hani tabiri caizse hani işari manalarından çıkarmak mümkün. Mesela Belkıs'ın tahtının getirilmesi meselesi var. Süleyman Aleyhisselam'ın yanındaki ehli kitaptan birisi diyor ki ben onu ehli kitaptan ilim sahibi birisi diyor ki. Demek ki semavi kitaplardan bir bilim elde edilmiş, ilim elde edilmiş ve öyle bir noktaya varmış ki o tahtı göz açıp kapayıncaya kadar getirince ve getiriyor çat diye. Belkıs da gelince orada görünce zaten iman ediyor mesela. Bu mucize de değil. Çünkü Süleyman Aleyhisselam yapmadı, oradaki adam yaptı. Yani yanındaki adam yaptı. O da ehli kitaptan ilim elde etmiş birisi. Demek ki Kur'an bunun ipuçlarını veriyor. Yani benim anlattığım kıssaları Esatül Evvelin gibi sümme haşa yani dikkat şey etmeyin. Peygamberlerin ahlak anlayışıyla ilgili mesele de değil diyor. Ben orada öyle detaylar veriyorum ki diyor. Kainatın tüm kodları, yaratılış kodları ve çalışma prensipleri içerisinde anlayana saz şeklinde veriliyor. Yani sen hangi altyapıyla Kur'an'ı okuyorsan, yani fizik, teorik fizik yapısıyla okuyorsan ona göre mesajları bulman, rotanı belirlemen, yeni fenler çıkarman bile mümkün. Yeni matematik icat etmen mümkün eğer matematikçiysen. Çünkü bunların hepsi kainatla uyumludur. Kainat Kur'an'ın fihristesidir. Kainat da Kur'an'ın tefsiridir. Bunu belirtmek istiyorum.
Yani ve bu noktada da Kur'an'dan bilgi çıkarmak, bilimsel hakikat çıkarmak gayet mümkün ve önümüzdeki çağ tamamen bu asır olacaktır. Bunu belirtmek istiyorum ama sadece Kur'an'da da kalmayacaktır. Tarif edilmemiş kısmıyla diğer semavi kitaplar da aynı bu Süleyman Aleyhisselam mevzunda, tahtı getirme mevzunda işaret edildiği gibi diğer semavi kitaplardan da bu meseleler çıkarılacaktır. Tarif edilmemiş kısmından ama Kur'an bu meselede başrolde gidecektir. Bu iki yönüyle de bakıldığında Kur'an'dan bilimsel bilgi artık patlamaları çok rahat yaşayacağımız bir çağa, belki bir 10 seneye 20 seneye giriyoruz. Arkasında gelecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.